Herkese selamlar, saygılar. QUAGRANİT hissemizle beraberiz. 4.07'den kapanış yapmış bulunmakta. Şimdi arkadaşlar ben bunu Fibonacci düzeltmesine göre de bir değerlendireceğim. Benim çektiğim Fibonacci düzeltmesine göre arkadaşlar önemli bir 0.618 noktası 3.98'lerde arkadaşlar. Yani aslına bakarsanız çok da yakınlarda. Eğer ki tekrardan burada tutunamazsa aşağıda neyimiz var? 0.786'mız var. Bu da çok kritik bir düzeltme sayısı arkadaşlar. Genelde ya şuradan dönüyor grafikler ya da 0.786'dan döndüğünü ben kendi kanaatimce böyleyim. Yoksa bazı iyi hisseler de var 0.5'ten dönüyor. Bazı 0.382'den de dönüyor. Orası ayrı bir muhabbet. Ama sağlam düzeltmelerden birisi 0.618 ve 0.786'da oluyor. Tabi birebir olanla düzelten de var da o kadar olabileceğini veya kısa zamanda buraya düşeceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Neyse. Burada aşağıdan güzel bir trend çizgimiz de var arkadaşlar. Trend çizgimize baktığımızda yeşile kadar bir tepki vermiş yukarı doğru. Yukarıdan sonra tekrar aşağı baskılanmış. Burada kırmızıyı ben nereden çektiğini bilmiyorum ama fazla da uzatmayacağım. Bu kırmızıya göre de çok yakınız aslına bakarsanız. Günlükte 4.02'ler, 4.03'ler, 4.07'ler. Yani iyi noktalara geri gelmiş durumda arkadaşlar tekrardan. Böyle söyleyebilirim. Yoksa yatay sarma ihtimali de fazla olan bir hisse arkadaşlar QUAGRANİT. Şöyle ABCD formasyonlarına göre çizmiştik de. Sadece şurada B'ye kadar bile gelemedi arkadaşlar. Çünkü piyasa çok baskılandı. Bakalım daralan üçgen formasyonuna göre de şöyle 10 Mayıs civarında daraldığını da görmekteyiz arkadaşlar. Neyse. Şöyle 4 saatlikte de bakalım tekrar QUAGRANİT'e. QUAGRANİT hareketli ortalamaları 4.17, 4.24, 4.25. Belki buralara tepki ihtimali fazla olabilir arkadaşlar. Yani 10 kuruş, 15 kuruş civarında gözükmekte. Önemli bir desteğe de çok yakınız. Sizler bilirsiniz. Şimdilik.